Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz anneciğim?
Stitch boyuyoruz.
Evet, Stitch boyuyoruz arkadaşlar. Aybükem'le bugün boyama yapıyoruz arkadaşlar. Tuana'cığım, sen de mi buradasın?
Başladım.
Evet, bugün Aybüke ile boyama yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl boyayacaksın anneciğim? Mavi mi Stitch'in olacak?
Evet, mavi Stitch çünkü.
Aferin sana anneciğim. Çok güzel boyuyorsun.
Tişörtümdeki.
Evet, tişörtündeki karakter.
Bu arada burasını ortasını yenge boyuyoruz.
Pembe mi?
Şöyle şurası pembe, şöyle ucu birazcık mavi oluyor.
Tamam. Hadi Aybükeciğim boya bakalım. Çok merakla bekliyoruz. Nasıl bir resim boyayacaksın anneciğim? Arkadaşlar beğenecek mi resmini bakalım annem? Çok güzel boyuyorsun. Aferin sana.
Anne elini de yaptım.
Tamam.
Yani.
Taşırmamaya çalış anneciğim.
Anne biraz dışına taşırdım. Buraya da taşırdım.
Bir şey olmaz. Değil mi?
Evet.
Az yaptım değil mi?
Evet, ilk boyamaların olduğu için.
Da çekelim mi?
Değil mi anneciğim?
Ama bundan sonra çekelim. Babam sonra. Tamam.
Anne bak yaptım.
Aferin sana.
Tişörtünü.
Evet. Şimdi neyi boyayacaksın anneciğim?
Saçını.
Saçında mı aynı renk yapacaksın?
Evet.
Aferin.
Saçı küçücük değil mi?
Evet. Saçı küçücük arkadaşlar.
Saçını boyadım. Bitti saçı.
Aferin. Başka? Kulaklarını boya anneciğim.
Ayağı.
Ayaklarını boyayacaksın mavi renk.
Altını boyuyorum.
Tamam. Ayaklarının altı da mavi renk arkadaşlar.
Dün boyamıştık ya. Evet.
Aferin sana anneciğim.
Dün ana yapmıştık ya. O değil mi?
Evet, aferin sana.
Onun başka farklısını yapıyoruz değil mi anne?
Evet anneciğim.
Şey yaptım.
Aferin, alkış. Şimdi diğer ayağını boyuyoruz arkadaşlar.
Ama anne ben onun ayağına biraz kalp çiziyorum.
Evet.
Elmas kalbi.
Aferin boy anneciğim. Aferin sana, alkış. Sana gurur duyuyorum anneciğim. Çok güzel boyuyorsun.
Ama taşırmamaya çalış, tamam mı anneciğim?
Bir karecik taşırıyorum.
Evet, dikkatli ol, tamam mı?
Taşırmamaya çalış.
Evet. Aybüke daha küçük arkadaşlar ama küçük olmasına rağmen çok güzel boyuyor.
Kimse bu kadar güzel boyayamaz değil mi?
Evet, aferin sana anneciğim.
Kapağı orada, unutma.
Zaten ben bu rengi boyayacağım ellerinde. Tırnakları zaten boyalı değil mi?
Davulcu geldi.
Evet aşkım.
Davulcu geldi.
Tırnakları zaten boyalıymış. Siyahmış arkadaşlar.
Çünkü siyah.
Evet.
Gördüğünüz resimde. Bunun çiçeği var ama onun çiçeği yokmuş. Ama sen çizebilirsin. İstiyorsan ben çizeyim.
Olur.
Çizeyim anne.
Tamam, boyamasını bitirsin.
En son yaparım onu.
Evet. En son ablan çiçek yapsın, tamam mı? Tişörtündeki karakter gibi.
Çiva anne ya sen ya.
Bak burasını yap.
Evet. Tamam.
Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Çünkü orası da daha güzel duruyor değil mi?
Evet.
No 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 no. Ben de buradayım.
<laughs> Sen de oradasın. Otursun anneciğim, ablan da izliyor seni anneciğim. Boyamalarını izliyor. Sana yardımına ihtiyacın olursa ablan yardım eder, tamam mı?
Taşırmadım bunu. Değil mi?
Aferin, aferin, çok güzel.
Tek birini taşırdım değil mi?
Arkasına bir şey oluyor.
Az kaldı eline değil mi?
Evet arkadaşlar, az kaldı. Bir elini boyadık. Şimdi diğer eline geçeceğiz.
Anne ama diğerlerinde bana yardım edeceksin, tamam mı?
Ablan yardım etsin, tamam mı anneciğim?
Abla yardım et diğerlerinde.
Diğer eline de sen yardım et ablası.
Dur dur dur. Bit. Geldim.
Evet arkadaşlar, ablası birazcık yardım ediyor. Çok güzel boyuyorsunuz. Aferin abla kardeş. Aybüke ablandan yardım mı istedin sen anneciğim?
<laughs>
Aferin sana.
Çok güzel oluyor değil mi?
Evet. Çok güzel olur.
Sütümüz mavi olduğu için sütü mavi boyuyoruz değil mi? Ben kapıcına da boyayacağız değil mi?
Bitti. Ama o sonra.
Ayaklarım en sonra da mı? Anne en zor yeri değil mi?
Evet, orasını da boya anneciğim.
Ama yapabildim değil mi?
Aferin.
Başardım.
Başardın. Aferin sana anneciğim.
Ya tamam, buralarını boyuyorum. Burasını boyuyorum değil mi? Kucağının kenarlarını biraz olmasın. Ooo, kokuşumida.
Evet, şimdi başka neresini boyayacağız Aybüke?
Momonumida.
Neresini boyayacağız anneciğim?
Burnu.
Burnu. Farklı renk yapalım. Hangi renk yapalım?
Önce onda
Pembe yapalım. Burnu ve kulağını pembe yapalım arkadaşlar.
Onda kapalı maviymiş. Değil mi anne?
Ne oldu Aybüke? Ne düşünüyorsun anneciğim?
Onda başka bir mavi yapalım.
Pembe pembe. Pembe boyuyoruz arkadaşlar.
Hayır, bu mor mor.
Tamam.
Burnundan başlayalım.
Burnunu boyuyoruz arkadaşlar.
Anne ama çok burası.
İstiyorsan bu boyayı yavaş boyamam lazım boyaması için.
Ablası yardım etsin.
Wow. İçine çökmüş ya.
Kapanmadı.
Evet. Abla olmak böyle bir şeydir arkadaşlar. Kardeşine yardım ediyoruz değil mi annem?
Ama ben bir şekilde tamamladım.
Aferin sana anneciğim.
Tamamen burnu bitince yüzüne başlayacağız değil mi? Yüzü hangi renk olacak?
Hangi renk olsun?
Mavi.
Mavi.
Biraz güzel oldu değil mi?
Çok güzel oldu. Aferin.
Kimse bu kadar güzel boyamaz değil mi?
Tabii ki. Senin yaşındaki kimse böyle güzel boyayamaz.
Senin kardeş. Evet.
Evet. Kaç yaşındasın Aybükeciğim? Evet.
Sonra bu kadar yaşa geleceğim. Sonra bu kadar yaşa geleceğim.
Evet.
Yok.
Kaç mı?
Sonra bu kadar yaşa geleceğim.
Kaçmış? Kaçmış? Kaç Aybüke? Parmaklarını gösterdiğin kaç? Say bakalım.
Bu kadardım.
Bu kadar.
Evet.
Sonra bu kadara geleceğim değil mi?
Bu kadar kaç? 1, 2, 3. 3 yaşındayız arkadaşlar.
Sonra 4'e geleceğim.
Yok.
4'e geleceğim değil mi?
Evet.
Ablamın yaşına. Sonra bu kadar yaşa geleceğim. Ablamın yaşına değil mi?
Ablan 6 yaşında anneciğim.
Ne kadar? Bu kadar mı?
5 ve bir tane diğer parmağından. Diğer elinin parmağından.
Bu kadar mı? Bir tane mi? Bu kadar mı?
Evet.
Ben de o kadar olacağım.
Senden 2 kat büyük ablan kızım.
Annem bizden iyi çıkar.
Aferin. Bu kulağını da boyadık.
Babam sen bizden 6 kat büyük.
Evet. Çok çok büyüğüz anneciğim.
Elimi de kirlettim ama. Çıkar değil mi bunlar?
Çıkar.
Evet anneciğim.
Ama antiseptikle çıkar. Değil mi anne?
Evet.
Ama antiseptik benim parmağım çok acıtır.
Acıtmaz anneciğim.
Yer yok mu?
Yok.
Tamam.
Evet. Boyamamız az kaldı. Gözün içinde boya anneciğim.
Bir de ben çiçek yapacağım arkadaşlar.
Evet.
Sonra çık.
Aferin, aferin, aferin. Çok güzel boyuyorsun.
Anne orasını da boyayayım onu. Olur mu anne? Sonra orası biter. Burası. Yani bura.
Biraz yavaş boya Aybükeciğim, taşımasın.
Niye? Şu.
Taşırmamaya çalış anneciğim.
Anne şurasını biraz taşırmadım değil mi? Ama o zaman arkadaşlar güzel olmaz ki. Bitti.
Aferin. Diğer gözünü de boya anneciğim.
Anne. Tamam burası.
Evet, o gözünü de boyayalım. Stitch'imiz boyanmış olur. Sonra da arkadaşlara gösterelim.
Ama çiçek de. Anne. Bitti mi anne?
Bitmedi daha. Değil mi anne?
Evet, az kaldı.
Az kaldı. Bitecek. Bitti. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet. Çok harika oldu boyaman.
Merhaba arkadaşlar. Tint'e basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kal arkadaşlar.